Katlanarak her an katlanarak from zero fero hero bro şak gada nak.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda katlama soru tipinin üzerinde duracağız. Canını cehenneme yollayacağız. Katlama sorularından e, çok korkuluyor biliyorum öğrenciler tarafından. Büyük bir önyargı var. Onu yıkmayı düşünüyoruz. E, zaten birkaç soru çözdüğümüzde mantığını anlayacaksınız. Bu soruyu e, sormamın temel sebebi şu arkadaşlar. Bir kazanım elde ettirmek istiyorum size. Katlama sorularında bilmesi gereken ilk şey, ilk düşünmeniz gereken şey şudur. Eğer katlama hareketi yapıyorsanız şuradaki açı katlandığı için şu an buraya gelmiştir. Üst üste aynı açı oluşması gerekir. Yani yukarıdaki katlama suretiyle nokta nokta ile gösterilen bölgedeki açı katlandığında buraya geldiğine göre burasının olması gereken şey açıortaydır. Hatta ben diyorum ki katlama sorularında ilk aklınıza açıortay gelsin diyorum. Farklı bir durum söz konusu olamaz. Yani bunun üzerinde şimdi düşünmek istesek, örneğin örnekler versek, şurası otuz derecelik bir açı olsa, biz bunu katlayıp tam olarak şu kenarın şu kenarın üzerine bindiğini söylüyorsak, e o zaman bu otuz derecede bu otuz derecenin üstüne denk gelmesi gerekir. Katlama sorularında iki şeye dikkat etmek gerekir. Birincisi açıortay. Açıortay oluşur. Aynı açılar üst üste gelir. Açıortay oluşur. İkinci bilinmesi gereken şey ise uzunluklar. Şu uzunluk katlanmak suretiyle buraya geldi. İki eşit uzunluklar. Eşit uzunluklar. Ama ve lakin ilk aklınıza gelmesi gereken şey arkadaşlar açıortay. Eğer gerekiyorsa eşit uzunlukların da e, gerekli bilgileri kullanılarak sorular çözülebilir. Geçelim. İkinci sorumuza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda karşınızdayız. Ee, bu katlama sorusunda gördüğünüz gibi şeklin C köşesinden tutup bir kağıt parçası olarak düşünecek olursanız veya bir üçgen şeklinde bir kağıt kesip siz de bunu aslında somut olarak uygulayabilirsiniz. Bu C köşesindeki açı şu an C üssü köşesinde. Peki C köşesi kaç derece? Yani hesaplayacak olursak burası kaç derece olması lazım arkadaşlar? Topladığımızda ikisi yüz beş olduğuna göre demek ki bu yetmiş beş derecelik bir köşeymiş. Şu an biz bunu katladık ve katlamamız suretiyle şu an o malum C köşesindeki yetmiş beş derece şu an burada. Bu soruyu birden fazla yolla çözebiliriz. Soru bize alfa ile beta'nın toplamını sormuş. Aklıma gelen ilk yol şu. Üçgenin dış açılar toplamının üç yüz altmış derece olmasını kullanmak istiyorum. Şu an görüyorum ki orada bir üçgen var. Hatta bu gördüğüm üçgeni sizlere de boyayarak göstermek istiyorum. Şöyle bir kez de ben sarıyla boyadım. Bilmiyorum anlaşıldı mı? Bu üçgenin ve her üçgenin dış açılar toplamı üç yüz altmış olması gerektiğine göre şu anda bu yetmiş beş derecenin bütünleri yüz beş derece olduğuna göre arkadaşlar diyorum ki ben şu minnoş küçük ponçik üçgenimizin dış açıları alfa beta ve yüz beş derece. Biz biliyoruz ki her üçgenin dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. O zaman alfa artı beta ifadesi, ifadesi üç yüz altmış eksi yüz beştir. yüz beşi eşitliğin karşısına eksi olarak attım diye tabii ki belirtmem de gerekiyor sanırım. Sorunun da bizden alfa artı beta'yı sorduğunu gördüğümüzde aslında bu katlama sorusu şakkadanak çözüldüğü de gözüküyor arkadaşlarım. Cevap kaç beş çıkıyor? Cevap iki yüz elli beş çıkıyor. iki yüz elli beş derecedir cevabımız. Cebecistin C'si diyoruz. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuza geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, o da bir katlama sorusu. Diyor ki şu eksen boyunca katlarsak, göstermiş gördüğünüz gibi bir doğru boyunca katlamayı tercih etmiş. Peki katladığımızda acaba neler olacak? Tabii ki bu tip soruları öncelikle arkadaşlar çok iyi okumanızı tavsiye ederim. Birinci tavsiyem odur. Geometri soruları çok iyi okunmalı. Yeni nesil sorular kesinlikle çok dikkatli okunmalı. Daha sonra da katlama sorularında neler yapabiliriz bunları düşünmeliyiz. Katlama sorusunda bu Bursa açısının artık e, şuradaki x açısı olduğunu görüyoruz. Yani şu açının. Ne demiştik arkadaşlar? Katlama sorularında ilk aklımıza gelmesi gereken şey açıortaydır. Ben bunun orijinal halini tekrar çizeyim. Birinci versiyonu tekrar çizeyim. Turuncu bölgede katlanmış olan üçgen, K L B üçgenini kastediyorum. Katlanmadan önce burada mavi üçgen olarak bulunuyordu. Şurada bir açı vardı. Bu açı katlandı ve nerede arkadaşlar şu an? Burada. Bakınız. Bu açı burada. Açı ortay. Burada bir açı vardı. Belli belirsiz bir açı söz konusuydu. Bu açı katlandı ve artık burada. Artık yeni yerinde yine aynı şekilde duruyor o açı. E o zaman biz şunlara harf verecek olsak A A, B B şeklinde harf verecek olsak. Katlama sorularında eşit açı oluşur. İlk aklımıza gelmesi gereken şeymiş. Şu da bu arada A. O zaman arkadaşlarım iki A artı altmışın bir doğru açı ettiğini gördüğümüze göre iki A artı altmış yüz seksen olduğunu gördüğümüze göre arkadaşlar iki A yüz yirmi olur ve A'nın da buradan A açısının da buradan altmış derece olduğunu buluruz dediğinizi duyar gibiyim. Aynı şeyi B açısını bulmak için de kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen gidip B açısını bulmak istersek bakın görüyorsunuz iki B ve yetmiş. iki B ve yetmiş bir doğruda açı ediyor. Tam bir doğrusal açı ediyor. O zaman yüz seksen derece diyor. yetmişi karşıya atıyoruz. iki B'nin yüz on olduğunu görüyoruz. Ve de buradan arkadaşlar B'nin elli beş olduğunu da bulabilirsiniz. Bu ikisini bulmak burada çok önemliydi bizim için. A'nın altmış, B'nin elli beş olması. Bir öğrencimiz bir üçgenin iki iç açısını biliyorsa üçüncü açısı söylemesi de çok kolaydır. Yani diyorum ki bu ikisinin toplamı yüz on beş ise yüz seksen etmesi gerekiyor üç açısının toplamı. iki açısının toplamı yüz on beş ise üçüncü açısının değerini bulmak için ne yaparız arkadaşlar? yüz seksenden yüz on beşi çıkarırız. Cevabımız da kaç gelir arkadaşlarım buradan? Cevabımız da buradan altmış beş gelir. Cevabımız tabii ki arkadaşlar yine cebecinin C'si. Bir sonraki sorumuza geçelim diyorum ben. Bir sonraki sorumuzda yine güzel bir soru. Yine bir katlama sorusunda karşı karşıyayız. Hemen çözmek için sizler için hazırlıyorum arkadaşlarım. Aldım sorumu. Hop. İşleme hazırız. Şimdi arkadaşlar bu soruda okuyoruz. Bir katlama hareketi söz konusuymuş. Katlanırken de görüyorsunuz ki bir eksen boyunca katlıyor. Bir önceki sorumuzun çok benzeri bir soru aslında bu. Dediğim gibi arkadaşlar bu katlanmadan önce bu üçgen buradaydı. Bu üçgen buradaydı. Burada bir açı söz konusuydu. O açı artık burada. Katlandı ve buraya geldi. Mevzu bu. Eşit açılar olmalıdır katlandığında. Bu açı buraya geldi. O zaman ben bunlara harf verecek olursam ki rahatlıkla verebilirim. Mesela şu şekilde A A, biraz iri harfler verdik ama yetmiş iki artı iki A'nın az önceki soruda da yaptığımız gibi bu soruda da benzer bir kazanım söz konusu yüz seksen ediyor. iki A buradan yüz sekiz ediyor. A'nın da kaç olduğunu zaten rahatlıkla bulabiliyorsunuz. A elli dört derece. İşlemleri biraz hızlı yapacağım. İsterseniz videoyu durdurup siz de yapabilirsiniz. Benimle birlikte çözmek istiyorsanız. Bu arada katlama sorularını çözmek istiyorsak gerçekten ve bütün denemelerde de çıkıyor arkadaşlar bu arada katlama soruları. Ee, videoyu baştan sona izlemenizi, herhangi bir atlama yapmanızı tavsiye etmem. En fazla durdurup kendiniz çözüp o şekilde devam etmenizi tavsiye ederim. E, aksi takdirde bir tane bir soru çözümünü dinleyip geçerek e, kesinlikle öğrenemeyiz. Şimdi arkadaşlar bir de burada şöyle bir ifade var. Ben şöyle bir şey kurabilirim. Onu en tepeye yazmak istiyorum. A açısı artı B açısı artı elli beş derecenin de kaç olduğunu söyleyebilirim aslında. A artı B artı elli beş yüz seksen derece. E o zaman diyebilirim ki ben A'nın kaç derece olduğunu da bilen birisi olarak yerine yazacak olursam elli dört artı elli beş artı Bursa açısı B açısı yüz seksen olması gerekir. Bulduğunuz değerleri bir yerlerde yere, yerine yazmalısınız arkadaşlar. Matematiğin temel kuralı yerine yazma. Buradan arkadaşlar B eşittir yüz seksen eksi elli beş elli dördü toplarsak kaç yapar arkadaşlar? yüz dokuz mu yapar? yüz dokuzu karşıya attım. Evet, elli beş artı elli dört yüz dokuz yapar. Karşıya attım. Buradan da B'nin evet, kaç bir olduğunu bulurum arkadaşlarım? yetmiş bir derece olduğunu bulurum. B açısının yetmiş bir olduğunu bulduk. Peki ne işimize yaradı? Bakınız şuradan göstermek istiyorum. Burası bir doğrusal açı. Doğrusal açı dediğim yerde neler var? Bakın isterseniz size için bir doğru var. Üzerindeki açılar iki tane B, bir tane X.
Şöyle şu doğrudan bahsediyorum. O zaman siz iki tane B, bir tane X'in yüz seksen olması gerektiğini bildiğinize göre e, elinizde de B'nin kaç olduğu malum, malumsa biliyorsanız arkadaşlar e tabii ki ne yapacaksınız? Yerine yazacaksınız. Yani diyorum ki yetmiş biri gelin yerine yazın. iki tane yetmiş bir yüz kırk iki eder. yüz kırk iki artı X yüz seksen edecektir. Buradan da cevabı bulacaksınız. X arkadaşlar buradan kaç gelecektir? Kaç sekizdir? otuz sekizdir. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Diyarbakır'ın D'si. Güzel bir soruydu. Hatırladığım kadarıyla sıradaki soru da çok güzel bir soru. Evet, bu soruyu çok beğenmiştim. Katlama sorularında arkadaşlar tabii dikkat, dikkat etmeliyiz. Çok çok dikkatli olmalıyız. Dikkatli okumalıyız. Özenli bir şekilde çözmeliyiz. Yani ben zaten belli birinci şekil. Bence hemen şu C açısını bulup ondan sonra okuyalım sorumuzu. Üzerine düşelim. C açısını bulmak için iki açıyı topluyorum. Topladığımda bu iki açının yüz seksen olduğunu sanırım sizler de görüyorsunuz. Pardon. İki açının toplamının yüz kırk olduğunu görüyorsunuz. yüz seksen olması gerektiği için de C köşesine ne yazıyoruz? kırk yapar diyoruz. Burası kırk derece olmalıdır ki yetmiş beş, altmış beş ve kırk toplamında yüz seksen olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapıyormuş bu adam? Bunu bir okuyalım. C köşesini D E doğrusu boyunca katlayıp şekil ikiyi elde ediyor. Güzel, şekil ikiyi görüyoruz. Ve çok çok önemli bu soruyu çözdürecek olan hareket iki doğru parçasının paralel olduğu söylenmiş. Şu an arkadaşlar katlama hareketi sonucunda kırk derece nereye gitti? Hangi açı hangi açıya eşit? Bunları düşünmekle mükellefiz. Şimdi arkadaşlar ne yapmış? C köşesini D E boyunca katlayarak şekil ikiyi elde ediyor. Gördüğünüz gibi. Yani artık C köşesi hangi köşede? Bu bizim için çok çok önemli. Evet arkadaşlar, C köşesi tabii ki hangi köşede? Fransa köşesinde arkadaşlar. Yani bu kırk derece artık buraya geldi. Bu kırk derece tuttuk, katladık, buraya getirdik. Getirdikten sonra dediğim gibi şu paralellik çok önemli. A köşesi yetmiş beş derece olduğu için arkadaşlar A köşesi yetmiş beş derece verilmiş. yetmiş beş derece olduğu için paralellikten dolayı U kuralı kullanabiliriz arkadaşlar. U kuralı der ki A köşesi yetmiş beş ise şu an göstermekte olduğum açı onu yüz seksene tamamlayacak ve yüz beş olacaktır. yüz beşi yazdık buraya. yüz beşi buraya yazdıktan sonra onun ters açısı da yüz beş derecedir. Şurası da yüz beş derecedir. Göstermek için soruyu aslında bir kez daha kesebilirim sizler için. Daha net olması adına şöyle güzel bir çalışma yapalım. Zaten biz anladık, sayıları biliyoruz neyin ne olduğunu. Şöyle büyütmek adına yapmak istedim bunu. Bu şekilde yeterince büyümedi. Evet, şöyle bir şekle yakınlaşalım dedim.
Bize şurası yeterli sanırım sorunun. Evet. Biz birinci şekli zaten gördük. Şimdi arkadaşlar aldım hemen. Aldım hemen. Hemen heyecanı kaçırmadan. Şimdi arkadaşlarım burada şurası kırk derece. Az önce gösterdik ki zaten sorunun verilenlerinde burası yetmiş beş verilmişti. Ben de U kuralından şuraya yüz beş demiştim. Bu yüz beş derece, yüz beş derece ters açı olarak şuraya yazılabilir. Burası da yüz beş derecedir. Şu an bu soruyu çözmüş olduk arkadaşlar. Çünkü yüz beş derece ve içinde kırk derece barındıran bir üçgenin üçüncü açısını bulmak çok kolay. İki açısı yüz kırk beş ise üçüncü açısı onu yüz seksene tamamlayacak olan açı kaç derece olmalıdır? otuz beş derece olmalıdır. Cevabımız görüyoruz ki bu soruda da cebecinin C'si. Evet. Sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz hangisi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Sıradaki sorumuz bu. Bu da bir katlama sorusu. Yine bir açı sorusu. Katlayarak neler yapabiliriz? İkizkenar bir üçgen mi demiş? Hmm, bakın sorunun başında verilen bilgi çok önemli. İkizkenar bir üçgen demiş. Yani şu açıların kaç derece olduğunu aslında söylemiş adam dolaylı bir şekilde. İkizkenar kağıdı veriliyor. A C B C eşit. Güzel. otuz ikiden geriye kalan açıyı söyleyeyim ben size hemen. yüz kırk sekiz. yüz kırk sekizi ikiye bölersek evet yetmiş dörder derece buluruz. Yani A köşesi yetmiş dört derece imiş. B köşesi yetmiş dört derece imiş. Soruyu okuyarak başlamak her zaman en sağlıklısı gördüğünüz gibi. Okumaya devam ediyorum. A C üzerinde noktaya getiriliyor. Katlanarak getiriliyormuş arkadaşlar. Katlama hareketinde bakın bunun eski halinde bulunduğu yeri de düşünelim bakın tekrar. Bu katlanmadan önce buradaydı. Bu B köşesi buradaydı. Katlandı, B köşesi B üstüne geldi. E şuradaki açıya ne oldu arkadaşlar? Katlandı ve şakkadanak buraya geldi. Katlama sorularında ilk aklımıza gelmesi gereken şey açıortaydır. E ben o köşenin kaç derece olduğunu biliyorum. Az önce hesapladık arkadaşlar birlikte sizle. İşlem yaptık. yetmiş dört derece bulduk A ve B köşesini. O zaman A köşesindeki yetmiş dört otuz yedi otuz yedi bölünür diyebilir miyiz? Dedik bile. Şimdi soruyu okuyalım. Adana Denizli Ceyhan açısı. Adana Denizli Ceyhan açısı kaç derecedir? Yani o kadar açık ve net bir soru ki sizlerin bu korktuğu açı e, soruları veya işte katlama soruları diyelim hani. Ben buna açı ünitesindeki herhangi bir soru olarak bakıyorum tabii de. Yeni nesil sorular arkadaşlar aslında çok abartılması gereken durumlar değil. Sadece e, teknik yapmak lazım yani. Daha öncesinde birkaç soru çözmüş olmak, konuya vakıf olmak, vizyon sahibi olmak gerekiyor. Şu an bakın bu herhangi bir sıradan bir açı sorusu aslında. Bir açısı otuz yedi, bir açısı, açısı otuz iki olan üçgenin açısı soruluyor bakın. Adana, Denizli, Ceyhan şu açı sorulmuş. İki açıyı toplarsınız.
Ortaokul öğrencileri de, yani L G S hazırlanan öğrenciler de bunu çok rahat yapabilir. Onlarda da biliyoruz ki yeni nesil sorular e, söz konusu oluyor. E, tabii ki ben şu an e, hazırladığım, seçtiğim soruları çeşitli T Y T, A Y T, Y K S kitaplarından seçtim. Güzel sorular derlemeye çalıştım size arkadaşlar çeşitli yayınlardan. Bu ikisini topladık, yüz altmış dokuz etti. yüz seksenden altmış dokuz çıkartırsak geriye kalan açı bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Cevabımız kaç oldu? yüz on bir. Cevap Cebeci'nin C'si diyoruz ve sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet, sıradaki sorumuz güzel bir soru. Şöyle bir önce okuyalım, sonra ben e, büyüterek kesmeyi planlıyorum arkadaşlar, daha net görebilmeniz için. Bölge verilmiştir. Kağıttan bu bölge katlanmıştır. E F ve E D doğrusunca güzel. Büyütelim bir tanecik. Yukarıdaki yazıya ihtiyacım olmadığını düşündüm. Sonra ne demiş arkadaşlar? Aşağıda da şıklarımız var sanırım. Şıklara da ihtiyacımız yok. Yani şıklar yüz on altıdan yüz otuz altıya kadar şıklar var. O zaman biz e, şekle odaklanalım arkadaşlar. Şekle odaklanalım. Hatta bir tane daha büyütebiliriz bence. Daha rahat işlem yapabilmek adına. Evet. Hemen kesip çözmeye başlayalım. Soru bize x açısını soruyor. Zaten sorunun ne sorduğu da açık. Çok fazla okuma yapmadan çözülebilecek bir soru. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu güzel soruyu nasıl çözeceğiz? Bu güzel soruyu yapılacak hareket katlama hareketi. Şimdi bu adam bunu katlarken arkadaşlar burada e, şu uzunluğu katlama sorularında ikinci dikkat edilmesi gereken şey hangi uzunluk nereye gitti ve gittiği yere de tabii ki kendi uzunluğunda gitti. Yani şuraya gitmesi. Daha sonra B E uzunluğu, şöyle fosforlu kalem alıp göstermek istiyorum. B E uzunluğu aslında şu an burada. Aslında burada nasıl bir üçgen oluştu? İkizkenar üçgen. İkizkenar bir üçgen oluşmuşsa arkadaşlar zaten katlama sorularında da bu aslında üçüncü bir bilgi olarak da verilebilir. Eğer bir kağıdı bu şekilde katlıyorsanız arkadaşlar burası dik bir şekilde katlamalısınız. Yani bu doksan derecede buradaki doksan dereceye geliyor. Aslında ilk söylemime benzer. Yani açıortay olmuş oldu. Yani biz doksanı doksanın üstüne getirdik veya yüz seksen dereceyi ortaladık. Ve bunların zaten birbirine eşit olması aşikardır. Katlama sorusu yani bunlar birbirine eşit. Aynı süreç burada da geçerli. Burası doksan derece diyebiliriz. Peki buradan sonra ne yapabiliriz? Yani bu çizdiğimiz çizimlerden biz daha çok bizi ne ilgilendiriyor? Şu bizi ilgilendiriyor. Şu köşe A köşesi, şu C köşesi de B köşesi olsa açı olarak. A açısı ve B açısı olsa demek istiyorum orada. A ve B açıları, hatta üstüne nokta koyalım. A ve B açısıyla yirmi sekiz dereceyi toplarsak yüz seksen derece olması gerektiğini biliyoruz. E o zaman ben diyebilirim ki A ile B ile isimlendirdiğimiz açılar kaçtır? yüz elli iki derecedir. Cepte dursun. A ile B yüz elli iki derece.
Peki A ile B yüz elli iki derece ise bunların e, devamında nasıl işlem yapabiliriz? Şöyle bir şey diyebiliriz. Örneğin arkadaşlar A'nın yanındaki açının adı mesela ne olsun? E, M açısı olsun. Şuraya M yazalım. Şuraya M yazalım. Şunlar M M. Katlandı açı ortay oldu, unutma. Şu da cebecinin C'si, cebecinin C'si olsun. Şimdi ben B, M ve C açılarının toplamlarını aslında söyleyebilirim. M artı C açılarının toplamlarını söyleyebilirim. Nasıl söyleyebilirim? Arkadaşlar A ile B'nin toplamı yüz elli iki ise şöyle bir şey de söyleyebilirim. A artı B artı C artı M'nin toplamı da yüz seksen olması gerekir. Çünkü biliyoruz ki şu köşeyle şu köşenin toplamı doksan. A ve M'nin toplamı doksan, yüz seksen. yüz seksen olması için kaç derece lazım? yüz otuz iki, yirmi sekiz. M açısıyla C açısının, tekrar ediyorum, şu M açısıyla şu C açısının toplamları yirmi sekiz derece olmalı. Siz iki M artı iki C'yi biliyorsanız X'i bulursunuz. Çünkü hemen göstereceğim nasıl bulacağınızı. Arkadaşlar burada iki M artı X derece artı iki C var. Bunların toplamı da yüz seksen. bir M bir C'yi bildiğiniz için, yirmi sekiz olarak bildiğiniz için yerine yazarsanız iki M iki C ne olması gerekir? Hemen onun e, aklımızdan çarparak söyleyebiliriz. bir M bir C yirmi sekiz ise iki M iki C elli altıdır. elli altı artı X yüz seksen ise de buradan aradığımız X'i bulabiliriz. Evet, farkındayım. Bu soru diğerlerine nazaran bir tık daha karmaşık. Ama cevap rahatlıkla bulunabilir. dört koyduk, altmış. Demek ki cevabımız yüz yirmi dört. Bu sorunun cevabı da arkadaşlar yüz yirmi dört derece imiş. Şöyle derece sembolünü koyalım. Normalde soru çözerken çok tabii dikkat etmiyoruz soru oraya imleç koymaya. Bakalım cevabımız şıklardan da baktığımızda Bursa şıkkı olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir katlama sorusu daha var. Tabii ki sonlara doğru geldikçe biraz daha sorularımız e, zorlaşacak. Birazcık daha zorlaşacak. Şıkları almama gerek yok. yüz beş ile seksen beş arasında şıklarımız var. Güzel. O zaman hemen biz direkt soruya odaklanalım. Sizler daha iyi görün diye hemen büyüttük arkadaşlar. Soruyu da sanırım seçtik. Evet. Hadi bakalım. Soru bizden ne istiyor? X'i. Tabii ki verilen her şey önemli. Kimin kime eşit olduğu, kaç derece, altmış beş derece gibi. İlk önce eşitlikten yola çıkarak başlayalım arkadaşlar. Şuraya A açısı diyelim. Şuraya A açısı diyelim. Çünkü ikizkenar bir üçgen. Ters açıdan şuraya da A diyelim. Güzel. Şimdi katlama hareketini bir e, anlamaya çalışalım. Şimdi katlama hareketi yapıldığında ne olmuş? Şu şekil, bakınız etrafını maviyle çiziyorum. Katlanmış ve şuraya gelmiş.
Bunu bir kağıtla da aslında kendini somutlaştırabilirsiniz. Katlandı ve buraya geldi. Geldiği noktada şuraya altmış beş derece denmiş. E demek ki burası altmış beş derece. Katlama sorularında ilk aklımıza gelecek açıortay. Hatta ikinci şekilde tekrar gösterebilirim. Bu şekil orijinali buydu. Kırmızı parça katlandı, sarı parça oldu. Demek ki burası altmış beş dereceydi ki katlandı, altmış beşin üstüne geldi. Katlanarak şakkadanak çözeceğiz arkadaşlar şimdi soruyu. Hatta soru bitti. Şu an çözümünü görenler de olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü arkadaşlar altmış beş ile altmış beşi toplarsanız yüz otuz eder. Şu an burasının doğrusal olduğunu baştan bildiğimiz için, üçgen olduğu için bu. Sonuçta üçgen demiş, doğrusal olmak zorunda. Demek ki bu K açısının bu tarafı elli. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Biz A artı X artı ellinin yüz seksen olduğunu söyleyebiliriz. O zaman biz X'i arıyor isek, X'i arıyoruz. Bak açısını arıyoruz. E o zaman demek ki A'yı da bulmamız gerekiyor. A'yı yerine koyacağız, soru bitecek. A'yı yerine koymak için hangi işlemi nerede yapacağız? Hadi bakalım biraz düşünelim. Bir şey yapalım, bir şey yapalım. Arkadaşlar katlama sorusunu az önce de söylemiştik. Doğrusal bir katlama olduğunda aslında bu doksan derece buraya geliyor. Başka bir tabirle buradaki yüz seksen derece, şuradaki yüz seksen derece de açıortay olmuş oluyor. Açıortay. Katlama açıortay demektir. E arkadaşlar o zaman biz A açısının çok rahat buluruz, bir şey yok ki. A altmış beş doksan. Kafamdan bulmak istiyorum arkadaşlar. Zihnimizden bulalım. Biliyoruz ki sınav aynı zamanda zaman yönetimidir. Pratikliktir. beş koyduk yetmiş. Demek ki yirmi beş dereceymiş arkadaşlar. O zaman yirmi beş artı x artı elli yüz seksen. Buradan da cevabımızın ne olması gerekir? yüz seksen ise yüz seksenden yetmiş beş çıkartırsanız cevabı bulursunuz. X eşittir yüz seksen. elliyi ve yirmi beşi karşıya attım. Eksi gittiler. Eksi yetmiş beş olarak gittiler. X de buradan arkadaşlarım cevap yüz beş olarak bulundu. Hemen şıklarına bakalım. yüz beş hangi şıktaymış? Dediğim gibi anlamadığınız noktada videoyu durdurup, e, tekrar devam edebilirsiniz. Ama sabırla sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.